Çilek fidesi üretim seramızdan herkese selamlar. Bu seramızdan hiç video gelmemişti. Bu videoda hem çilek seramızdan bahsedeyim hem de çilekler hakkında bilgiler vereyim. İlk olarak çilek fidelerini geçen sene ektiğimiz, daha doğrusu dikim yaptığımız seramızdan temin ediyoruz. Yaklaşık olarak bu seramızda on bin adet çilek fidesi mevcut. iki üç ay içinde de beş bin daha eklenecek. Toplamda on beş bin adet çilek fidemiz satışa hazır olacak. Çilek fidelerimizi şu şekilde yan seramızdan çıkartıyoruz. Bunlar şöyle küçük köklüler. Bu şekilde viyollere ve saksılara dikim yapıyoruz. Yaklaşık iki üç ay içinde de bu boylara geliyorlar. Yani bu fideden şu zamana kadar iki üç aylık bir süreç geçiyor. Şuradaki en baştakiler ilk önce dikim yaptığımız fideler. O fideler gayet sağlıklı. Şuradakiler daha yeni dikim yaptığımız fideler. En son dikim yaptığımızda şuradakiler. Zaten direkt yaprakların yeşilliğinden de anlayabilirsiniz. Şuradakiler bütün hepsi viyolleri doldurmuş durumda. Kullandığımız iki üç çeşit viyol mevcut. Buradaki viyoller kırılabilir, pot viyoller. Bunun haricinde şöyle on ikilik saksılarımız mevcut. Bunlardan elimizde fazla yok. Bunlar direkt bu saksılarda meyve vermeye mevcut. Hatta şöyle gösterebiliriz. Şurasının hepsi full çiçekli. Yaklaşık sadece bunda iki, dört, altı, ona yakın çiçek mevcut. Şöyle saksımız on ikilik. Şu köklerini göstermeye çalışacağım. Şöyle. Gördüğünüz gibi full her tarafı kök. Buradakilerin hepsinin sulaması, gübrelemesi hepsi ayrı ayrı yapılıyor. Ayrıca bakımları olarak da yaprak ve çiçeklerin koparılması var. Mesela şöyle gösterebiliriz. Buradaki yaprağımız hasarlı. Bu yüzden buradaki yaprağı şuradan tutup kopartıyoruz. Şu kelebek kısmının gelmesi önemli. Şöyle. Bu yaprağımızı direkt atıyoruz. Şöyle bir tane daha gösterelim. Şunlar çiçeklerimiz. Yaklaşık bunlar iki ay içinde meyvelerini oluşturacak.
Kullandığımız karışım dere kumu ve hayvan gübresi. Arada perlit de kullanıyoruz. Perliti kullanmamızın sebebi toprağın daha çok hava alıp köklerin ilerlemesi. Şu an gördüğünüz saksıdaki gibi full her kök, kök kaplamış durumda. Bitkinin kökleri ne kadar gelişmiş olursa bitkinin üst aksamı da o kadar gelişmiş olur. Birazdan zaten fide dikiminde anlatacağım. Şuradakiler ilk önce dikim yaptıklarımız. Sonbaharda dikilen fideler daha iyi sağlıklı oluyor. Kök gelişimi daha iyi oluyor. Mesela bundan sonra dikim, dikim yapılacaklar. Şunlar iki ay geç büyüyeceği için bunlar daha verimli hale geliyor. Bu yüzden çilek fidesi dikecekseniz açık köklü alırken mutlaka sonbaharda alın. Şunların gibi. Eğer bu aylarda dikim yapacaksanız, mesela Nisan, Mayıs, Haziran aylarında dikim yapacaksanız mutlaka viyolde veya saksıda alın. Açık köklü alırsanız çok sıkıntı çekersiniz. Şunlar da daha küçükleri. Bunlar dikim yapalı iki ay olmuştu. Onların kökleri de dışarı çıkmış durumda. Buradaki viyolde kırılabilir pot diye de geçmekte. Onların köklerini de göstereyim. Şu an iyice kök sardığı için çıkmıyor daha iyi. Onların kökleri de bu şekilde. Her bitki oda olduğu gibi bu bitkilerde de kök önemli. Bunu her zaman söylerim. Tohumdan fide de üretiyoruz. Her zaman kök öncelikli olur. Bitkilerin köklerini geliştirmek için de organik madde, hümik fulvik asit, ayrıca fosfor kullanabilirsiniz. Şöyle bitkilerin kökleri ne kadar gelişmişse yeşil aksamı da o kadar iyi olur. Şu an fidelerimiz bu şekilde. Şöyle fide dikiminden de bahsedeyim. Seramızdan çıkarttığımız fideleri şöyle yapraklarından temizliyoruz. Mesela şunlar koparılacak yapraklar. Bunları da alt kısımdan kopartıyoruz. Bu fide ne kadar temiz olursa bizim fidemiz de o kadar iyi gelişecektir. Şöyle bir fidenin bu şekilde olması ilerleyen zamanlarda bizim için avantajdır. Genelde çoğu üretici direkt viyole dikimi yapar. Hemen satmaya bakar. Bizde ise şöyle hepsi sağlıklı fidedir. Kullandığımız Viyoller bunlar demiştim. kırk beşlik kırılabilir pot diye de geçmekte. Kullandığımız karışım da hayvan gübresi, dere kumu, ayrıca aralarda şöyle perlit de mevcut. Mümkün olduğu kadar perlit de eklemeye çalışın. Eğer perlit yoksa fazla etkisi olmaz, fakat perlit olursa da daha kaliteli ürünler elde edebilirsiniz. Toprağı biraz nemli bırakıyoruz. Bu ilk dikimde çok önemli. Şöyle arada toprak parçaları oluyor. Onları ezdikten sonra şöyle hiç bastırmadan solucanımız da mevcut. Şöyle iki parmak kalacak şekilde torfu dolduruyoruz. Daha sonra fideyi tutup şu parmağımızla hemen bastırıyoruz. Burada önemli olan kısım şuradaki seviyenin toprakla dolması. Şöyle göstereyim. Eğer fideyi biraz daha derin gömerseniz şuradan yara alacağı için fideler verimli olmaz. Ayrıca çürür. Bu yüzden mutlaka şu şekilde ekim yapmak en iyisidir. Dikim yaptıktan sonra fidemizi bastırıyoruz. Bunu mutlaka yapın. Bunu seramızda da anlatmıştım. Eğer yapmazsanız buralarda hava boşluğu kalır. Köklerde hava aldığı için kuruma yapar. Çilek fidemizi diktik. Bundan sonra can suyu veriyoruz. Can suyu verirken de şuna dikkat edin. Buradan suyu verdik. Suyun mutlaka buradan deliklerden boşalması gerekli. Ayrıca yeri geldiyken şunu da söyleyeyim. Şuradaki deliklerin açık olmasına dikkat edin. Saksılarda da aynı şey. Onu söylemeyi unuttum. Mutlaka saksıların altına bakın. Bazı saksıların altında delik olmuyor. Delik olmadığı zaman da su birikiyor. Çilek duran suyu sevmiyor. Akan su da çok iyi gelişiyor. Çilek bitkisi suyu seven bir bitkidir. Dediğim gibi sadece duran suyu sevmiyor. Bunun için de dere kumu kullanırsanız çok faydalı olacaktır. Çileğin vatanı Manisa diyebilirim. Manisa bölgesinde çok yetişir. Manisa'nın toprakları da neredeyse kırmızı topraktır. Oralarda çok verimli olur. Şöyle acı şunu da belirteyim. Yaklaşık fide dikiminden iki ila üç hafta sonra hümik asit, bunun yanında fulvik asit, bir de fosfor gübresiyle çiçeklerinizdeki kök bileşimini arttırabilirsiniz. Onu da belirtmeden geçmeyelim. Şöyle bütün çilek seramızdaki fideleri göstermeye çalıştım.
Şurada en büyük çilek fidemizi de göstereyim. Bunları yaklaşık olarak dört ay önce ekmiştik. Şu an burada bitkiler kardeşlediği için yaklaşık olarak dört adet fide mevcut. Şunların hepsi tek fideden elde edilmiş durumda. Sadece şu bitkiden yarım kilo meyve almak mümkün. Yanılmıyorsam geçen seneki videolarda göstermiştim kırmızı hallerini. Bunları da şöyle koyalım. Bu şekilde bakım yaparak çileklerinizi verimli hale getirebilirsiniz. Bugün bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.